Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. E, prototürk nokta com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. E, bu videomda C S S derslerinin on üçüncüsünü hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceklerim ise important özelliği, e, text shadow özelliği ve, e, tarayıcılar için, e, tabi bu, e, C S S üçe giriyor ama, e, oval, e, köşeler yapmakla ilgili birkaç, e, özellik göstereceğim sizlere. Her tarayıcının farklı oluyor bu özellik. E, ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz da C S S üçe yavaş yavaş böyle, e, alışmamız açısından, e, göstermek istedim sizlere. Şimdi important dedik arkadaşlar. Bu Türkçe karşılığı önemli anlamına geliyor. Yani bir C S S kodunun diğerlerine göre daha önemli olduğunu belirtmek için important kullanırız arkadaşlar. Ve şöyle, mesela bir elemana iki farklı şekilde, e, mesela etki eden bir özellik var. Diyelim birinin rezi-, biri rengini kırmızı yapmaya çalışırken bir rengini mavi yapmaya çalışıyor. Peki bunun önemli olduğunu, yani hangisinin daha önemli olduğunu vurgulamak için ne yapabiliriz? Important kullanabiliriz arkadaşlar. Misal bir tane H bir elemanı oluşturalım. Ve, e, içine prototürk nokta com yazalım arkadaşlar. Buna hemen çalıştıralım Firefox'umuzda. Şöyle bir görünümü var işte. H birimizde ilk H birimi yazdım. Color red dedim mesela. Bakın. Şimdi H birime bir de, e, I D vereyim arkadaşlar. Mesela deneme adında bir I D vereyim ve H bir, e, deneme dediğimde color, e, blue. Şimdi gördüğünüz gibi, e, tabii ki işlem önceliğine göre, e, bunu önce olarak algıladı tarayıcım ve, e, yazımın rengini maviye çevirdi arkadaşlar. Bakınız, sırası önemli değil. Ha, şu şekilde yapsaydım o zaman sırası önemliydi. Bakınız hangisi baştaysa. Ama zaten ben burada I D niteliğimi koyduğum için zaten önce bunu seçecek. Fakat benim için önemli olan kırmızıyı seçtirmek örneğin. Yani ben yazımın kırmızı olmasını istiyorum ama her türlü, yani iki türlü de özelliğin kalmasını istiyorum. İşte bunun için ne yaparım arkadaşlar? Burada red'in yanına ünlem işareti koyduktan sonra important yazarım arkadaşlar. Bakın important dediğimiz, yani önemli kısmı zaten rengi değişti. Ee, benim metin editörüm sayesinde bunun rengi de değişmiş oldu. Bu daha önemli oldu artık tarayıcım için. Yenilediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı renkte oldu. Ee, neden? Çünkü ben tarayıcıma dedim ki bu özelliğim benim için daha önemli. Diğerini önce okuyorsun ama bu benim için daha önemli olduğu için, e, bunu es geçeceksin ve bunu okuyacaksın. Neden? Important var çünkü arkadaşlar. Burada önemli olduğunu belirtiyorum tarayıcıma.
Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar text shadow, yani yazıda gölge anlamını taşır. Yani yazımıza gölge verebiliriz. Ama bu C S S üç ile gelen bir özellik olduğu için Internet Explorer'ın altı, yedi, sekizlerinde çalışmıyor benim bildiğim. Fakat dokuz desteklemeye başladı sanırım. Ee, hiç dokuz kullanmadım açıkçası. O yüzden o konuda tam bir bilgim yok. Fakat Mozilla, Chrome bunlar destekliyor benim bildiğim arkadaşlar. Şimdi misal bir tane div oluşturalım. Şu şurada kalsın, fark etmez. Div I D Prototürk diyeyim örneğin. Bu bir deneme yazısı olup Tayfun Erbilen tarafından e, yazılmıştır diyeyim. Şurada. Şimdi ben Prototürk divimi yazdıktan sonra bir arka plan atayım buna. Misal ne diyeyim? E, D D D diyeyim. Biraz koyu bir e, gri. Padding vereyim on piksellik. Bunları zaten gördük. Şimdi yazımın e, boyutunu biraz daha yükselteyim. Daha net görebilmek için. E, font size on dört piksel. Şöyle yapalım. Font e, on dört piksel Arial diyeyim. O zaman on sekiz piksel olsun. Evet arkadaşlar, bu da benim yazım. Şimdi dedik ki text shadow özelliği. Text shadow yazdıktan sonra e, şimdi parametreler olarak belirlersek üç tane parametre girebiliyoruz. Tabii dördüncüsü de rengimiz oluyor zaten. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. bir piksel, bir piksel, F F F. Bakınız arkadaşlar, e, yazımı biraz daha büyüteyim isterseniz daha net görelim. Evet, bakın bir piksellik bir gölge oluştuğunu görebilirsiniz. Benim burada ilk yazdığım yukarıdan bir piksel aşağı indirdi. Pardon, soldan bir piksel aşağıya indirdi. Bu da yukarıdan bir piksel aşağı indirdi. Ve diğeri de gölgesini verdi arkadaşlar. Şimdi üç piksellik yazsaydım şu şekilde. Bakınız gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ee, üçüncü parametrem ise şu. Mesela beş piksel yaptım. Bu da dağıtmak anlamını taşıyor arkadaşlar. Bakınız dağıldı. Dalgalandı da diyebiliriz. Aynı blur uygulamak gibi. Bakın. Ee, mesela bunun eksi değerleri de var. Eksi üç, eksi üç yapabilirim. Bakın yukarıya çıktı. Birden fazla da yazabilirim. Hem beyaz yaptım. Örneğin bir virgül atıp e, üç piksel, üç piksel, üç piksel. Mesela bu da ne olabilir? Şöyle bir renk. E, hatta biraz daha şöyle yapayım. Bu pek belli olmadı. Bakayım bu belli olacak mı? Evet, bakın hem aşağıda hem yukarıda gölgemin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte birden fazla bir virgül daha atıp yine e, kullanabiliyorum arkadaşlar. Eksili değerlerde bu sola çeker, bu da yukarıya çeker. üç dağıtır. Dördüncüsü de zaten arkadaşlar rengidir. Örneğin ben bunu red yaptığımda Ve bunu da blue yaptığımda gördüğünüz gibi daha net görebilirsiniz arkadaşlar gölgeyi. Ee, gölgemizi de bu şekilde söyledikten sonra şunu şöyle yapayım, şunu da şöyle yapayım. Daha tatlı dursun. Bir diğer özelliğimiz ve bu sonuncusu arkadaşlar bu videomdaki. Ne dedim? Oval köşeler yapmak. Tabi oval köşeler yapmak herkes için e, biraz uğraştırıcı olmuştur. Neden? C S S üçü biz daha düzgün bir şekilde kullanamadığımız için ülkemizde. Bu yüzden oval köşeler yapmak yine resimlere kalıyor. Yine biraz daha fazla C S S kodu yazmaya kalıyor iki bir ile e, yazdığımız için. E, fakat ileriki zamanlarda inşallah biz bu özellikleri, yani C S S üçü rahatlıkla kullanacağımız zamanlarda çok da güzel olacak ve çok da kullanışlı. Sadece bu değil. Örneğin e, elemanlara gölge verebilme, örneğin arka plan belirle-, belirleyebilme, gradient özelliği, daha birçok özellikle yine C S S üçte gelen medya özelliği vesaire her şey. E, inşallah zaman buldukça ben onları da değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler de araştırabilirsiniz. E, çünkü birçok kaynak var C S S üç ile ilgili. Tabii ki ben de bu kaynaklardan derleyerek ve kendimden de bir şeyler katarak sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sonuç olarak bu yani. Hani ben de, e, nerede öğreneceğim yani başka türlü? Kitap yok, bir şey yok. Ben de internetten kaynaklardan araştırıyorum ve sizler için bir video haline getiriyorum bunları arkadaşlar. Daha net anlaşılması için. Yani ben geç anlayabiliyorsam eğer bir başkası benden geç anlamasın diye ben de bu yüzden video haline getiriyorum arkadaşlar. Dedi ki gölge yapmak. Gölge yapmak, e, mesela bir tane daha div oluşturalım ve, e, gölge yapmak dedim, pardon. Oval köşe yapmak. Mesela oval adında bir, e, div oluşturalım. E, ismi fark etmez de oval yazdık artık. E, bu bir içeriktir diyeyim. Bir B R atayım. Bu bir içeriktir diyeyim. Bir B R daha atayım arkadaşlar. Bu bir, e, içeriktir. Evet. Yeniledim. Bu bir içeriktir. Bu bir içeriktir dedi. Şimdi ne dedik? Oval. Arka plan öncelikle verelim. Mesela ne verelim? Light blue verelim arkadaşlar. Açık mavi. Padding on piksel ve margin de on piksel verelim yine. Bunları hiç, e, şey yapmıyorum. E, çünkü sizin aşina olduğunuz artık bunlar. Aşina olmanız gerekiyor. Bilmeniz gereken şeyler. Şimdi Mozilla için ovalliği nasıl veririz arkadaşlar? Şu şekilde. E, isterseniz şöyle aşağı indirerek yazayım ben. Daha, e, anlaşılması daha kolay olsun. Yani gözümüzün önünde olsun kodlarımız. Şimdi dedi ki Mozilla için. Şuraya hemen yazayım. E, Mozilla için ovallik diyorum arkadaşlar. Tire yazdıktan sonra Moz border radius dedikten sonra beş piksel diyeyim mesela ya da on beş piksel diyeyim arkadaşlar.
Yenilediğimde bakınız her köşesinden on beşer piksel ovalleştirdiğini görebilirsiniz. Bu da tıpkı padding ve margin gibi, hani dört tane değeri girebiliyorduk istersek ya da tek bir değer girip dört köşeye de, e, ulaşabiliyorduk ya da iki tane değer girip, e, sağ sol alt üst gibisinden de. Ama bunda mesela iki tane değer girelim. Mesela buraya da otuz piksel girelim. Şu sol üstle sağ üst, sağ alt, e, otuz piksel. Yine sağ üstle sol alt, e, on beş piksel olacak arkadaşlar. Yenilediğimde bakınız otuz piksellik ve buralarda on beşer piksellik oldu. Ya da her köşe için, e, mesela şöyle yapalım. on piksel, yirmi piksel, otuz piksel, kırk piksel arkadaşlar. on, yirmi, otuz, kırk saat yönünde arkadaşlar. on, yirmi, otuz, kırk şeklinde gördüğünüz gibi. Ee, ya da bunun dışında hani böyle kısaltmalar yerine direkt şöyle de atamalar yapabiliriz arkadaşlar. Mesela top left derim, e, yirmi piksel. Bakınız sadece sol üst yirmi piksel dedim. Ve, e, mouse border radius top right otuz piksel derim sağ üst. Ya da, e, mouse border radius, e, mesela bottom right derim. O da elli piksel olsun sağ alt. Bakınız. E, ya da mouse, e, border radius bottom left e, yüz piksel olsun o da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu Mozilla içinde. Peki diğer tarayıcılardan nelerimiz var arkadaşlar? Mesela, e, mesela Chrome ve Safari için olan, e, Safari için olan ovalliklerimiz var. Bunu da hangi özelliğimizle yapıyoruz? Yine border radius hepsinde oluyor. Fakat bu mesela, e, Chrome ve Safari'de WebKit ile yorumladığı için WebKit yazdıktan sonra border radius diyorum. Buradaki işlemlerim aynısı bunun için de geçerlidir. Mesela on piksel yazdığımda her yönden on piksel. yirmi piksel on piksel yazdığımda sol üst ve sağ alttan, e, yirmi piksel ve diğer köşelerinden on piksel verir. Ya da dört tane değer yazabilirim arkadaşlar buna. Ya da aynı bunlar gibi mesela ne yapabilirim? Ee, bu da biraz şöyle olacak. Border'dan sonra top left dedim örneğin. Bakın buna, bunlar biraz daha değişik. Mesela yirmi piksel. Ne diyeceğim? WebKit border, e, top right radius, e, otuz piksel diyeyim. Daha sonra WebKit border top değil bottom right bottom right radius, e, elli piksel olsun. Ve son olarak da WebKit border, e, bottom left radius yüz piksel olacak şekilde. Bu da Chrome ve Safari için arkadaşlar. Dilerseniz isterseniz hemen Chrome'da da bir göz atalım tarayıcımıza. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şurayı elli piksel yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da Chrome için e, geçerliydi. Bakın Safari'de, e, pardon Firefox'ta herhangi bir işlem yapmıyor. Çünkü bu sadece Firefox için, Mozilla için yani. Bu da Chrome ve Safari için arkadaşlar. Bir de Opera ve Internet Explorer dokuz için e, var arkadaşlar. Opera ve I E dokuz için ovallik diyeyim. Bu da direkt border radius özelliğimiz. Hiç eklentisiz. Ee, mesela yirmi piksel diyorum. Bu da aynı buradaki işlem gibi yapılır. Ee, sadece hani her köşeye hitap etmek istersek ya da şöyle iki tane yazabiliriz ya da e, dört tane de yine yazabiliyoruz. Aynı burada anlattıklarım gibi arkadaşlar. Mesela sağ üst ne olur? Border top, pardon border top right e, radius diyorum arkadaşlar. yirmi piksel. Border top left radius e, otuz piksel. Border bottom e, right radius elli piksel ve border bottom left radius yüz piksel şeklinde arkadaşlar. Bu da Opera ve I E dokuz için geçerli olan ovallik özelliklerimiz arkadaşlar. Ee, benim anlatacaklarım bu dersimde bu kadar arkadaşlar. Umarım yine yararlı bir ders olmuştur. Kullanamasak da çoğu zaman yine de ben bazen e, kullanıyorum bu ovallikleri mesela. Çok fazla Y'ye dikkat etmiyorum. Aynı zamanda text shadow özelliğimi de çok kullanıyorum arkadaşlar. Important özelliğimi de her zaman e, kullanabileceğim bir özellik ve mutlaka hani incelerseniz eğer e, ücretsiz dağıtılan tasarımları yabancılarda mesela e, important kullanımlarını göreceksiniz arkadaşlar. Artık bu ne demezsiniz. İşte bu e, important önemli anlamına geliyor. Dediğim gibi e, artık bir başka videoda inşallah arkadaşlar görüşmek dileğiyle bu videoma son veriyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.